Evet arkadaşlar, şimdi benim için heyecanlı zamanlardan birindeyiz yine. Neden? Turizm Bakanlığı'nın Antalya Belek sahilindeki bizim evin yan tarafında gün batımında buraya geldik. Yurt içi kargodan, yurt dışından beklediğimiz aktif balansırlarımız geldi arkadaşlar. Evet, aktif balansırlarımızı şimdi beraber açacağız sizinle beraber. <clears throat> Ve bunları ne amaçla kullanacağımızı, nasıl bağlayacağımızı göstereceğiz. Şöyle alıyorum. Ben daha önceden yurt içi kargo poşetini yırtmıştım. Şöyle. <clears throat> Evet arkadaşlar, tanıyalım beraberce. Evet, aktif balancer bir bu. Evet, parçaları. Bunların hepsini tanıtacağım şimdi size. Evet, başka bir şey var mı burada? Kullanım kılavuzu var İngilizce. Evet, bundan iki tane sipariş ettik arkadaşlar. Bu yirmi dört S dediğimiz yirmi dört tane hücreye bağlantı kablosu arkadaşlar. Bunu balansırımıza, işte şu sekiz amperlik, saatte sekiz amper balans yapabiliyor. Bu balansırımızın şu sarı bandının bulunduğu yere bunu bağlayacağız. Diğer uçlarını da LiFePO dört bataryalarımıza bağlayacağız. Şu da soketlere bağladıktan sonra şuraya bağlantı için. Evet. Şu da arkadaşlar soketlere takılarak bütün ledler yandığında tüm her şeyin doğru gittiğine dair, balans yapılabileceğine dair bir bilgi led ışığı. Evet. Bundan iki tane var. Arkadaşlar bir tane de şu kutunun içinde. Aynısından bir tane daha var. Şimdi biz iki tane bundan neden söyledik arkadaşlar? Şu yüzden. LiFePO dört kablolarınızda sorun varsa veya çok yüklü enerji çekiyorsanız çok ciddi LiFePO dört bataryalarından çok ciddi bir balans sorunu yaşamaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bundan da açtık gördüğünüz gibi. Aynı şekilde kullanım kılavuzu, aynı şekilde test için led. Şuraya onu da koyayım. Evet, yine aynı şekilde balancer sekiz saatte sekiz amper ve yine aynı şekilde kablo, tornavida ve bağlantı uçları çıkmakta. Şimdi bunları yirmi dört S olarak birbirine paralel Bataryalarımıza bağlayacağız arkadaşlar. Saatte on altı amper dengeleme yapacak bu. Bizim aracımız zaten saatte ne yapıyordu? kırk amper ya da otuz yedi amper gibi bir rakam çekimi yapıyordu. Şimdi şunlar B M S kabloları. Görüyorsunuz B M S dengeleme için balan, e, onlar da balans yapıyor ama tabii onların balansları çok düşük. sıfır nokta sıfır iki amper. Hiçbir şey yani o. Şuradan bakın şunlar da balansır. sıfır nokta sıfır iki amper. Aktif değil. Dolduğunda biraz balans yapıyor bunlar. <clears throat> Şöyle göstereyim. Aynı şekilde. Evet. Bunlar biraz dolduğunda balans yapıyor gerçekten. Ama çok az yetiştiremiyor. Yani çünkü biz çok ciddi güç çekiyoruz aracımızdan ve dolayısıyla ne oluyor? Bu güç çekimine karşılık ciddi bir balans bozulması oluyor. Yani sekiz amperlik bir tane balansırımız bizim zaten aracımızda ihtiyaç olan balansırımız. Diğer bir tanesi de bugünlerde ya da bugün gelmesi gereken bir tane jeneratörümüz var. Onu bakıma göndermiştik. Eskişehir'de bir firma ona bakım yaptı. Bakalım memnun kalırsak o firmadan da bahsederim ben size. Jeneratörlerinizi oraya bakıma gönderebilirsiniz. Memnun kalmazsak bahsetmem. Yani şikayet ettiğim insanları, memnun kalmadığım insanları bahsetmiyorum. Sadece bu kanalda memnun kaldığım iş ve kişileri öneriyorum. Dolayısıyla yani global bir memnuniyet söz konusu arkadaşlar. Benim memnun kalabilmem için. Bir tanesi de jeneratörü bağladığımızda araçtan enerji çekilirken aynı zamanda bataryadan da bir parça elektrik çekileceğinden dolayı yine çok hızlı bir şekilde bataryaların hücrelerinin dengeli olması gerekiyor. Bu da bizim için paralel bağlamamız gereken ikinci balansırı e, oluşturmamız gerektiğine işaret ediyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bataryalarımızın kabloları şurada görüntülediğimiz gibi bakın buradan en alttaki bataryadan eksi uç çıkış gerçekleşiyor. Bakın kablo kalınlığı burada aynı. Aralarındaki geçiş kablo kalınlığı aynı. Şu kabloların kalınlıkları aynı görüyorsunuz. Dolayısıyla yüklü bir enerji çektiğimiz zaman bu aynı miktardaki kalınlıktaki kablolar aynı miktarda ısınmıyor ve sürekli enerji dengesizliği oluşturuyor. Bu enerji dengesizliğini ortadan kaldırabilip absorbe edebilmek için bizim neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Balansa ihtiyacımız var. Eğer biz Ciddi bir dengeleme yaparsak hücreler arasında bataryalarımızı en yüksek seviyede verimli kullanabilir ve yüzde otuz performans artışı sağlayabiliriz. yüzde otuz performans artışı ne demek arkadaşlar? Bizim aracımız yüz elli kilometre gidiyorsa yüz doksan beş kilometre gidecek anlamına geliyor. Bir. İkincisi, gücü sürekli dengeli olacak anlamına geliyor. Performansı sürekli yüksek olacak anlamına geliyor. Üçüncüsü, biz bunda jeneratör kullanabileceğiz ya da güneş paneli ile enerjimizi takviye ettiğimizde sorun yaşamayacağız anlamına geliyor. Yani balancer bize her halükarda lazım arkadaşlar. Bu yüzden şimdi bir de balancerları monte edip, daha sonra da jeneratörü monte edip bir yakıt performansı testi yapmak istiyorum. Biliyorsunuz G-Charge'ın bize göndermiş olduğu bir kablomuz da var. Hızlı şarj kablosu. Şu an arkadaşlar Turizm Bakanlığı'nın şarj istasyonunda, ücretsiz şarj istasyonunda aracımızı şarj ediyoruz ve beş tane şarj aletiyle şarj ediyoruz burada. Yani bu da hızlı bir şarjdır. Dolayısıyla e, o da hızlı şarjlarda bataryalar arasında ciddi bir dengesizlik yapabiliyor. Onu da bu sistem ortadan kaldıracak anlamına geliyor. Şimdi balancerları işlediğimize göre, bu arada G-Charge'a tekrar teşekkür ediyorum. Bunu kullanma fırsatı bulamadık. İlk fırsatta kullanacağız bunu. Evet, G-Charge'ın e, şarjörünü da yine balancerları monte ettikten sonra çok hızlı bir şekilde altı şarj aletiyle şarj ederek bakalım aracımızı en hızlı ne kadara şarj ediyoruz, onu da görüntüleyip bilgisini sizlere vereceğim.